Şimdi bu saatimizde biraz İstanbul'un fethinden bahsedeceğiz. Çünkü İstanbul'un fethi malumunuz tarihi değiştirdi. Bugün 569. yılı fethin birçok boyutu var. Fikri mimarları var, askeri stratejisi var, ordu planlaması var, savaş politikası var, yönetim taktiği var. Biz bugün daha ziyade daha az bilinen ama içinde önemli sırlar barındıran manevi boyutunu konuşmak istiyoruz. 12 yaşında tahta geçen ve fethi Hazreti Peygamber tarafından müjdelenen İstanbul'un Fatih'inin hayatına dokunan ve biraz da fethin yolunu açan manevi sultanları konuşalım istedik. Konuğumuz Anadolu Üniversitesi Tarih Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Haşim Şahin. Hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Bu gün ne kadar güzel bir gündür. Bu tablo ne kadar özel bir tablodur şuraya yansıttığımız. Hocam aslında Fatih Sultan Mehmet doğduğunda kaderi, yolu çizilmişti diyebilir miyiz?
Yani insanların kaderleri illaki çiziliyor. Hepimizin bir kaderi var. Doğduğumuzda ileride nasıl bir kimse olacağımızı, neler yapacağımızı bilemiyoruz. Her ailenin, her ferdin bir beklentisi vardır. Ama Osmanlı padişahları için, Osmanlı şehzadeleri için, belki bütün hanedanlar için de bu söylenebilir. Özel bir anlamı var şehzade doğumlarının. Çünkü Osmanlı sarayında doğan bir erkek çocuk uzun vadede dünyayı yönetecek bir padişah olarak yetiştiriliyor. Hangisi olursa olsun. Fatih de böyle doğan, böyle yetiştirilen bir şehzade sancağa çıktı. Devlet tecrübesi kazanmasını istedi babası ve bunu sağladı. Ama hepsinden önemlisi belki Osmanlı tarihinde kendisinin dışında hiç kimseye nasip olmayan bir şey oldu Fatih'te. Onun bir çocukluğunda yaşadığı saltanat tecrübesi, padişahlık tecrübesi olacak. Bu uzun vadede İstanbul'un fethine giden yolda Fatih Sultan Mehmet'in kimliğini, kişiliğini, dünyaya bakışını, neler yapması ya da yapmaması gerektiğini gösteren bir tecrübe olacak. Ama tabii Fatih'e nasip olan fetih ya da Fatih'in gerçekleştirdiği fetih daha önceki bütün Müslüman hükümdarların kendi ataları dahil olmak üzere istediği ancak bir türlü gerçekleştiremedikleri bir durumdu. Bunu başarması Fatih'i diğer bütün Müslüman hükümdarlardan daha ayrı bir konuma yerleştiriyor mutlaka.
Peki hocam, şimdi 12 yaşında tahta geçen bir padişahtan bahsediyoruz. Şimdi 12 yaş deyince tabii o zamanın 12 yaşı bugünün 12 yaşıyla kıyaslamak belki çok doğru değil. Daha farklı bir eğitim var, daha farklı bir misyon yükleniyor o zamanki yaşlara. Ama ne olursa olsun yine de bir çocuk.
Neden babası 12 yaşında Fatih Sultan Mehmet'e bırakıyor tahtı?
Bunun birkaç nedeni var aslına bakarsanız. Sultan II. Murat çok kaotik bir dönemin hükümdarı oldu. Yani 1402'de Osmanlıların Ankara Savaşı'nda Timur'a kaybettikleri ve ciddi bir iç kaosa girdikleri bir dönem var. Ve bu iç kaos, iç karmaşa zorlukla gideriliyor. 11 yıl devam eden bizim Fetret Devri olarak andığımız bir dönem var. Sonrasında Yıldırım Beyazıt'ın diğer oğlu Düzmece Mustafa dediler ona Osmanlı kaynakları. İkinci Murat tahta çıktığında onunla uğraşmak zorunda kalıyor. Çünkü onun bir ekibi var. Kardeşi Mustafa'nın başka bir ekibi var. İşte diğer kuzenleri Şehzade Davut var. Fatih'i bile uğraştıracak Şehzade Orhan var. Bunlar Bizans'ın elindeler. Ve tek başınıza iktidarı sağlayamıyorsunuz. Güç bölünüyor ve çok ciddi bir enerji sarf etmeniz gerekiyor. Bu arada Balkan fetihlerinde işler istediğiniz gibi gitmiyor. 1442'de geri çekilmeniz gerekiyor ve sonuç itibariyle baktığınızda tam böylesi bir dönemde Fatih Sultan Mehmet'in bir abisi vardır Oylum Hanım. Şehzade Alaaddin Ali Çelebi. Sultan Murad'ın göz bebeği gibidir o. Anladığımız kadarıyla biz bugün Fatih'i konuşuyoruz ama Osmanlı kaynaklarının verdiği bilgilerden hareket edersek sanki Alaaddin Çelebi'yi padişah olarak hazırlıyor gibiydi babası kendisinden sonra abisini.
Abisi zaten hani hiyerarşik düzene göre de muhtemel o olacaktı. Siz de göz bebeği diyorsunuz. Muhtemelen o çıkacaktı tahta ama
Onun aniden vefatı üzerine dünyadan elini eteğini çekmiş bir padişah karşımıza çıkıyor Sultan II. Murat. Bursa'da bir dergaha çekilecek. Bir süre sonra Manisa'ya gidecek. Tamamen vaktini zikirle, ibadetle geçiriyor. Tasavvuf ehliyle arası çok iyidir. Osmanlı kültür dünyasının şekillenmesini II. Murat dönemine götürebiliriz gönül rahatlığıyla. Ya da İstanbul'un fethinin bugün konuşacağımız manevi, ilmi altyapısının yine 2. Murat döneminde şekillendiğini söyleyebiliriz. Burada Bayrami tarikatı öne çıkacak. Hacı Bayram Veli çok önemli bir kişilik olarak öne çıkacak 2. Murat devrinde. İşte tam bu dönemde bu tip belki bir psikolojik buhran diyelim yaşadığı. Çünkü bir evladı kaybetmek kolay bir şey değil sonuç itibariyle ve diğer oğluna tahtı bıraktığını görüyoruz. Bu tabii şöyle de algılamasın izleyicilerimiz. Bu tesadüfen gelişmiş bir olay değil. Başta da söyledim. Osmanlı şehzadelerinin hepsi zaten büyük bir imparatorluğu yönetmek üzere yetiştiriliyorlar. Fatih Sultan Mehmet bu noktada 12 yaşında olmasına rağmen İlgi, bilgi ve tecrübe açısından abisinden çok geri kalan bir padişah değil. Onu geçiriyor başa. Fakat 2 yıl sürecek bu.
Şöyle bir şey olsaydı hocam, eğer Şehzade Alaaddin hayatını kaybetmeseydi, hep bu tesadüfler üzerinde acaba ne olurdu diye kafa yoruyoruz ya, bilmemiz mümkün değil tabii ki, afaki bir soru soracağım ama hani Fatih Sultan Mehmet Şehzade Mustafa'yı öldürtmeseydi, Bayezid Selim arasında Bayezid geçseydi, Selim olmasaydı, bunlar hep konuşuluyor. Eğer Şehzade Alaaddin geçseydi başa, sizce İstanbul kuşatmasını düşünür müydü? Kuşatır mıydı? Ve başarıya ulaşır mıydı?
Çok güzel.
Bilebilmek mümkün değil ama ne dersiniz?
Çok, çok güzel bir soru ama tarihçiler için çok gıcık sorulardan birisi. <laughs> Ama
Hocam biz de gıcık sorular sormakla mükellefiz burada.
kaçtığım için söylemiyorum. Şimdi tarihçi çok klasik bizim meslektaşların verdiği klişe bir cevap var. Tarihçi olması gerekenlerle değil olanlarla ilgilenir.
<laughs> Tabii ki.
Ama ben edebiyatçı bir tarafım da var. Seviyorum. Kurguyu da seviyorum. Şöyle gidelim o zaman.
Ne olurdu acaba?
Eğer olmasaydılar üzerinden gitmiş olsaydık ben size daha başka bir olmasaydı tezi öne süreyim. Ankara Savaşı'nı Timur kazanmasaydı ve kaybetseydi biz bugün İstanbul'un fatihi olarak Yıldırım Beyazıt konuşuyor olacaktık.
Ya.
Çünkü çok ciddi anlamda başarı sağlamıştı. 2 defa kuşattı. Bir tanesi Haçlı Seferi yüzünden, Niğbolu yüzünden kaldırmak zorunda kaldı ve Avrupa'nın Haçlılarına kafa tuttu. Diğerinde de Timur saldırısı sebebiyle kaldırmak zorunda kaldı ve savaşta yenildi, öldürüldü. Emin olun Oylum Hanım, İstanbul'un fethedilmesinin önünde hiçbir engel yok Yıldırım Beyazıt açısından. Bugün onu konuşuyor olabilirdik. Sonra ikincisi var. Sultan II. Murad'ın kuşatması var. Bu çok az bilinir ve biraz da hakkı yenir II. Murad'ın. Çok ağır ve çok sert bir İstanbul kuşatması vardır. Neredeyse almasına ramak kala işte bu dediğimiz olaylar vuku bulmaya başlıyor. Yani o da alabilirdi. Musa Çelebi, Yıldırım Beyazıt'ın oğlu, meşhur Şeyh Bedrettin onun kazaskeriydi. O da kuşattı İstanbul'u, İstanbul'un önlerine geldi. O da alabilirdi. Dolayısıyla sizin sorduğunuz sorunun cevabı şu. Alaaddin Çelebi Osmanlıların başına geçmiş olsaydı muhtemelen Alaaddin Çelebi de İstanbul'u alırdı. Artık Osmanlıların Yıldırım Beyazıt devrinden itibaren İstanbul'u almaları an meselesi. Yani bu er ya da geç gerçekleşecekti. Şunu söylerler, yani Fatih neden daha tahta çıkar çıkmaz buraya saldırdı, belki biraz daha gecikebilirdi. Hatta İstanbul'un fethine karşı çıkanlar var, Akıncı aileleri. Bu çok ilginç ve güzel bir bilgi. Şöyle görüyorlar, Edirne bir serhat şehri Osmanlılar için, Gaza'nın merkezi ve İstanbul'u aldıkları zaman Başkentin İstanbul'a geleceğini, Osmanlıların Gazi Beyleri düşünüyor bunu, İstanbul'a geleceğini, İstanbul'un bir deniz şehri olduğunu, enerjinin donanmaya verileceğini ve karada yapılan gazaların geri plana çekileceğine dair endişelerini bildiriyorlar. Ya da işte İstanbul'un fethi kıyamet alametidir. Bunu ne kadar geç alırsak o kadar iyi ya da hiç almayalım dursun zaten kontrolümüzün altında diyen gruplar var. Dolayısıyla İstanbul'un fethi Osmanlı dünyası açısından da biraz kafa karıştıran bir mesele belli kesimler açısından. Fakat Fatih Sultan Mehmet bunda kararlı. Yani onu Mihail Dukas yazıyor metninde.
Ama bir hadis de var, yani eninde sonunda alınacak İstanbul, ama o alacak, ama bu padişah alacak, ama o komutan başta olacak, ama bu komutan başta olacak. İstanbul Konstantin'e elbette fetholacak, onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır, onu fetheden asker ne güzel askerdir.
Onu fetheden asker ne güzel asker. O yüzden de İstanbul'un fethine katılanlara Nimel Ceyş diyoruz biz.
Yani
Böyle bir literatür gelişmiş. Bugün İstanbul'un neresini dolaşırsanız dolaşın, surların etrafında ne bileyim Sütlüce'de sabah oradan geliyorum, ilk tekke işte Karaağaç tekkesi İstanbul'un fethine katılanlardan birisinin yaptığı söyleniyor. Bir Bektaş tekkesi. Rumeli Hisarı'nın içerisindeki şehitlik tekkesi aynı şekilde. Eyüp Sultan'ın tepesindeki Karyağdı Baba, işte Büyükşehir Belediyesi'nin yanındaki 18 sekbanlar. Elinizi, ayağınızı nereye atarsanız atın, Nimelceyş kabirleriyle karşılaşırsınız. Eyüp Sultan'da surların dibi böyle. Nimelceyş kutsanmış asker demek. Dolayısıyla Osmanlı literatürü, İslam literatürü bu bahsettiğiniz hadise çok önem veriyor Oylum Hanım. Yani ve bu amaçla yapılan fethin varlığını biliyoruz.
Tabii.
Ama ben başka bir boyut getirmek de isterim izniniz olursa.
Lütfen tabii buyurun.
Çünkü İslam fetih politikası açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı meslektaşlarımız doğal olarak bu hadis gerçek mi değil mi tartışmasını yapıyorlar. Ben bu tartışmaya girmeyeceğim ama kuvvetle muhtemel gerçek. Sebebini şöyle söyleyeyim. Bizim Peygamberimiz, Hazreti Peygamber sağlığında daha Mekke'yi bile almadan belli büyük hükümdarlara İslam'a davet mektupları göndermişti. Bu İslam'a davet mektupları, işte bir tanesi İran Kisrası 2. Hüsrev'e gidiyor, bir tanesi o dönemin Bizans İmparatoru Heraklius'a gönderiliyor. Mısır Mukavkısı'na gönderilen var, işte Gassani Kralı'na gönderilen var ve bunlar yayınlandı. Muhammed Hamidullah Hoca Peygamberimizin mektuplarını yayınladı. Günümüze ulaştı. İlgilenenler bakabilirler. Buradan ümmetin çıkardığı mesaj şu. Tabii ki Peygamber Efendimizin sağlığında onların hiçbirisi Müslüman olmadı ve kabul etmedi. Çoğu reddettiler. Hatta İran hükümdarı yırttı attı mektubu.
Ama bu bir vizyondur. Anlatabiliyor muyum? Yani benim peygamberim bir kişiye, bir hükümdara mektup gönderip onun Müslüman olmasını istiyorsa onun yönettiği toprakların Müslüman olmasını arzuluyor demektir. Zaten İslam fetihleri bu çerçevede gerçekleşiyor bakın. Yani Hazreti Ebubekir hem Suriye bölgesine hücum etti, hem İran bölgesine hücum etti. Suriye'yi aldılar. Şimdi bazen bizim görev çizelgelerimiz olur ya, evlerimizde yaparız ve yeşil tik koyarız yaptıklarımıza. Şimdi her bir mektubun karşılığına bir yeşil tik koyun.
Burası tamam, burası tamam.
Efendim Hazreti Ömer zamanında İran fethedildi, Sasani coğrafyası. Ona tik koyun. Sonra Mısır, sonra Habeşistan. Geriye ne kaldı? Sadece Roma. Yani Roma dediğimiz bugün şehir Roma olarak algılıyorlar.
İstanbul ya da Roma.
Roma İmparatorluğu'dur. Batı Roma yıkılalı çok olmuştu ve Roma İmparatorluğu dediğimiz İstanbul merkezli Bizans'tır. Bizim Bizans dediğimiz.
Tabii.
O sebeple Bizans'a ait bütün toprakların fethedilmesi İslam gaza geleneğinde çok önemli bir yer ifade eder. O son tiki koyamadık ya. Ta Muaviye zamanından itibaren buraya akınlar düzenleniyor. İki defa, üç defa Emeviler zamanında var. Abbasiler zamanında var. Ve her birisinde işte meşhur Eyüp Sultan İstanbul'un fethinde de bizim Müslüman Türkler tarafından Fatih zamanındaki fetihte de çok önemli bir yer ifade edecek. Kabrinin bulunması meselesi var. Önemli bir semboldür ve Emeviler zamanında yapılan kuşatma sırasında buraya geldi.
Hı hı.
Surların kenarına gittiğimizde çok sayıda sahabe kabri görürüz. Siz de görmüşsünüzdür.
Tabii.
Ne işleri var onların burada? İşte bu arzunun bir karşılığıdır. Anlatabiliyor muyum?
Tabii İstanbul Doğu'nun batıya açılan kapısı, aynı zamanda Roma'nın, Roma İmparatorluğu'nun Müslüman bir imparatorluk olması çağı değiştirmiş İstanbul'un fethi.
Bu vizyonun bir karşılığıdır. İşte o tiki Fatih koyuyor.
Tik, evet.
Öyle diyelim yani.
O tik öyle ya da böyle konulacaktı.
Son tik geldi.
O tiki de Fatih koyuyor. Ama tabii şimdi çok genç, yaşı genç, çok da ciddi fikir hocaları var. Akıl danıştığı isimler var. Hocaları çok önemli Fatih'in hayatında, onu anlıyoruz biz. Şimdi geçtiğimiz günlerde Çamlı Camii'nin altında bir müze de açıldı hocam, biliyorsunuz. Orada da Fatih Sultan Mehmet'in işte ders çalıştığı defterleri sergileniyor. Epey eğitildiği ve hocalarının Fatih Sultan Mehmet'in üzerine çok eğildiğini görüyoruz. Ne katmış hayatına Fatih'in hocaları? Kimler bu hocalar?
Şöyle ifade edeyim. Sizin de benim de ya da hepimizin hayatımıza vizyon veren değişik argümanlarımız vardır. Burada aile terbiyesi birinci sırayı alır.
Hı hı.
İçinde bulunduğumuz ortam, doğduğumuz coğrafya, kimliğimiz bizi şekillendirir. Ama asıl mesela çocuklarımızı okula gönderirken kendimizden daha çok ödün verip fedakarlık ediyoruz, değil mi? Onlara iyi bir gelecek hazırlayalım.
Tabii.
Bir dünya görüşleri olsun, bir hayat görüşleri olsun, geleceğe dair çok somut planları olsun.
Tabii ki.
Burada yine dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyoruz. Eğer dünyayı yönetmeye, dünyayı diyorum bakın, yani küçük bir coğrafyayı değil, namzet adaylar yetiştirmek istiyorsanız bunun birinci kuralı eğitimden geçer. Eğitim türlü türlüdür. Buna din, yani geleneksel yapının içinde dini ilimleri mutlaka verirsiniz. Akli ilimleri mutlaka verirsiniz. Fatih'in özel ilgileri vardı. Yani felsefeye de ilgisi vardı, eski Yunan düşüncesine de ilgisi vardı, Doğu kültürüne de ilgisi vardı, kahramanlık destanlarını da okuyordu. Ama çok iyi bir mühendisti, müthiş bir savaş dehasıydı.
Hocam şimdi şöyle bir şey geliyor aklıma hep Fatih Sultan Mehmet'i düşündüğümde. Roma İmparatorluğu'nun gelmiş geçmiş en büyük imparatorlarından Marcus Aurelius, Stoacı aynı zamanda Marcus Aurelius. Farkında mısınız Fatih Sultan Mehmet'in hayatıyla, gidişatıyla, felsefeye ilgisiyle, okumaya, yazmaya ve gelecek nesillere bırakmak istediklerine ilgisiyle o kadar benzetiyorum ki ben.
Tabi.
Dünyanın en büyük imparatorlarından biri Marcus Aurelius ve Fatih Sultan Mehmet.
Bunun doğuda da karşılığı var mesela. Abbasi halifesi Memun da böyledir.
Öyle mi?
Ya tabii Memun muhteşem birisidir. İslam dünyasının en parlayan yıldızıdır diyebilirsiniz. Yani eski Yunanca mesela Batı dünyası, modern Batı eski Yunan'ı Arap eserleri üzerinden, Arapça tercümeler üzerinden keşfediyor ve bu tercümeleri yaptıran Harun Reşid'in oğlu Memun'du.
Hı.
Yani bu az bilinen, ihmal edilen hususlardan birisi. Bir felsefe kitabını alabilmek için Bizans İmparatorunu savaşla tehdit eden birisidir.
Evet.
Yani o derece <laughs> kitabı okumaya düşkün, felsefeye düşkün bir kişi. Onun ve Fatih iki dünyayı birden meczeden birisi. Yani hem doğuyu hem batıyı biliyor. Mesela Sakızlı Leonardo'nun verdiği bir bilgi vardır o dönemde. Fatih ile Zağnos Paşa arasında geçen bir konuşmadan bahseder. Diyor ki burada Fatih Zağnos Paşa İstanbul'un surlarının önüne gelmişler. Ben diyor büyük genç yaşında dünyaya hükmeden Büyük Pers İmparatoru İskender'den daha kötü birisi miyim ki diyor. Yani neyim eksik benim ondan? O yaptıysa ben de yaparım diyor ki bunu 19 yaşında bir çocuk söylüyor Oylum Hanım. Yani Onun Herodot'u kendi dilinden okuduğunu söylerler.
Hı hı.
Bütün kadim dünyanın tarihini biliyor. Kadim düşüncenin tarihini biliyor. Savaş teknolojisini geliştiriyor, top teknolojisini geliştiriyor. Sekmeli top dünya tarihinde bir örneği daha yok onun. Yani nasıl derseniz Rumeli Hisarı'nı yaptırdığı zaman en alt kısma top tabyası koyduruyor ve buradan boğazın üzerine yani sekmeli top atabiliyor. Bir topu attığınızda mesela normal şartlarda o gemiyi vurdunuz, vurdunuz. Geçer gider. Çünkü o dönemin top teknolojisinde ısınması zaman alıyor. İşte 20 dakika, yarım saat falan. Ama sekmeli attığınızda birinden es geçse öbüründe vuruyorsunuz mutlaka.
Hı.
Bu Fatih'in kendisinin geliştirdiği bir düşünce. Muhteşem bir tecrübesi var. Ve bu tecrübeyi veren işte hocaları.
Sun Tzu'yu mu okudu acaba?
Yani çünkü etrafında vizyonu geniş kimseler.
Hocaları. Akşemseddin. Evet.
Molla Gürani diyelim. Yani Akşemseddin'le ilgili benim fikrim biraz farklı. Yani onunla yani şeyde İstanbul'un fethinde Akşemseddin en önemli karakter.
Neden hocam?
Yani en önemli isimlerden birisi. Fethin en büyük destekçisi.
Hı hı.
En başından itibaren Fatih tam bir kamuoyu desteğiyle ya da bürokrasinin tamamının desteğiyle İstanbul'u kuşatamamıştı biliyorsunuz. Başta hem babasının hem kendisinin veziri olan artık bir ağsakal olarak gördükleri çok tecrübeli Çandarlı Paşa vardı. Vezir-i Azam olarak ve Çandarlı Paşa Fethin muhaliflerinden birisiydi. Yani bu şu demek oluyor, devlet başkanıyla başbakanın görüş ayrılığına düşmesi gibi düşünün. Ve çok tecrübeli, Yeniçeriler onun tarafını tutuyor vesaire baktığınızda. İşte burada Fatih'in çok güçlü bir kamuoyu desteği alması gerekiyordu. Ve bu kamuoyu desteğini alabileceği en önemli isim, en öne çıkan isim Akşemseddin. Çünkü Bayrami tarikatı çok sevilen bir tarikat. Eski Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda, kitabımda da var önünüzde. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundaki ahiler vardır. Bütün Anadolu beyliklerini ve ilk beylikleri geliştiren bir yapı. Bu teşkilatın bir anlamda özünü teşkil eden bir yapı. Geniş bir esnaf tabakasını kontrol ediyorlar. Halk nezdinde oldukça yaygın bir tabanı var. Yani şu, Akşemseddin'in desteğini almak demek, çok geniş bir kamuoyunun desteğini almak ve size muhalefet eden grubu biraz ikinci plana itmek demektir. İşte
Sadrazam ve Yeniçerileri dahi.
dahi tabii, çünkü çok, halkın desteğini alıyorsunuz. İşte bu noktada en güçlü başka tarikatlar da katılıyor ama Bayramiler Akşemseddin'in nezdinde çok önemliler ve fetih taraftarı onlar da. Fetih müjdesi veriyor Akşemseddin. O sebeple Fatih'in hiçbir zaman ihmal edemeyeceği Osmanlı ülkesinin en büyük şeyhlerinden birisi. İşte bu başarısından dolayı sonraki dönemdeki literatür, ama Fetih'ten epeyce sonra yazılan literatür, yani birkaç yüzyıl sonra ama <laughs> yani sonra derken hemen sonra bile değil, Akşemseddin'in Fatih'in hocası olduğu yönünde bir algı oluşturdu. Dahası bile var.
Kanuni zamanında yani birkaç yüzyıl sonra, daha da bile sonra.
Daha da sonra ve dahası da var. Mesela ilginç bir menkıbe vardır. Onu paylaşalım. Ben çok seviyorum bu menkıbeyi.
Nedir?
İşte 2. Murat zamanında Hacı Bayram Veli Edirne'yi ziyarete gitmişti. Bu gerçek bir olay. Yani sultanı ziyarete gitti. Belli cami...
Fatih doğmuş mu o zaman yoksa?
İşte anlatacağım onu.
Hah.
Orası çok önemli çünkü.
<laughs> Peki.
Menkıbeye göre 2. Murat sormuş Hacı Bayram Veli'ye fetih ne zaman gerçekleşecek diye. O da diyor ki bunu biz görmeyeceğiz ama işte bizim köse dediği Akşemseddin, köseymiş Akşemseddin. Gerçi orada çok gür sakallı falan çiziyorlar ama o tabii ilginç <laughs> muamma. Ve bizim beşikteki bebek görecek demiş güya.
Ha.
Yani Fatih işaret etmiş. Ama
Ama bir dakika hocam, o zaman Alaaddin yaşıyor.
Alaaddin yaşıyor. İşte bu, ama bu gerçek değil.
Alaaddin yaşıyor.
Sonradan üretilmiş diyeceğim ya.
Üretilmiş bu.
Daha Hacı Bayram Veli 1429'da öldü. Fatih 1432'de doğdu. Yani gün gün biliyoruz bunları.
Evet.
Doğal olarak bu aslında Bayramiler ile Akşemseddin ve Fatih ilişkisinin sonraki dönemlerde nasıl şu resimler köse bir şeyhi sakallı yapıyorsa böyle Osmanlı döneminde de müthiş bir bütünlük içerisinde keramet motifleriyle beslendiğini gösteriyor.
Evet. Ama şu var değil mi? Bu elimizde var. Bir mektup. Şimdi Fatih Sultan Mehmet kuşatmaya başlıyor.
Tabii.
Fakat bu kuşatma istediği gibi gitmiyor. Biraz uzun sürüyor. Morali bozuluyor, sinirleniyor ve eline bir mektup geliyor.
Doğru.
Bu doğru mu?
Doğru.
Çünkü elimizde var.
Elimizde var ve İstanbul'un tarihinin en eski belgelerinden ve en orijinal belgelerinden birisi.
Ne yazıyor mektupta?
Topkapı Sarayı'nda bulunan bir mektup bu. Mektubun öncesini şöyle anlatalım. Şimdi fetih taraftarı grup 20 gün geçmiş, muazzam bir baskı yapıyor ve Bizans neredeyse teslim olmak üzere. Artık 20 gün, 54 gün süren bir kuşatma, 20. günündeyiz. Ümitler yavaş yavaş tükeniyor. Fakat tam bu sırada muhalifler de, bu arada içerideki muhalifler de yavaş yavaş seslerini kesecekler.
Fakat tam bu sırada 4 tane Ceneviz gemisi Haliç'in içerisine yardıma girecek. Ve Marmara Denizi'nde bizim Baltaoğlu Süleyman Bey'in donanmasını yenerek girecekler. Aradan sıyrılıp girecekler. Bu hadise bütün motivasyonu bozuyor. Yani Osmanlı ordusunun moralini çökertiyor ve Bizans'ın da motivasyonunu yükseltiyor. Tekrar direncini birdenbire yükseltiyor. Fatih Sultan Mehmet de çılgına dönüyor. Muhalefetin sesi, homurtusu birdenbire yükselmeye başlıyor. İşte biz demiştik bak yine başarısız olacağız, tekrar Timur dönemindeki travmaya mı gireceğiz acaba diye bir kaos, beceriksiz çocuk padişah imgesi oluşturmaya çalışılıyor. Sonuç itibariyle baktığımızda Fatih'in bu sırada Akşemseddin'e gittiği ve çadırına gittiği, işte hocam hani dua ediyordunuz fetih olacaktı, ne oldu diye serzenişte bulunduğu söylenir. Hatta atını denize sürüp işte ya sen beni alacaksın ya ben seni dediği mesele de burada, tam burada.
Ya da ben seni alacağım ey İstanbul.
Çünkü o bir kırılma anı ve Akşemseddin'in mektubu tam bu dönemde. Yani biz aslında İstanbul'un fethinin gerçekleşmesinin önemli kırılma noktalarından birisini dönemin en büyük şeyhi olan Akşemseddin'in mektubu ile ilişkilendirebiliriz.
Hocam bu arada son 2 dakikamıza girdik. Mektup,
Şöyle bahsedeyim, bitirelim o zaman.
buyurun.
Mektupta şöyle başlıyor. Bütün mesele gemi ehlinden dolayı oldu diyor bakın.
Bütün mesele?
Bütün mesele, yani bu bütün kaos, o da izliyor demek ki, çadırına kapanan dua eden bir şeyh değil, öyle düşünün. Bütün kaos gemi ehlinden dolayı oldu. Düşmanın morali yükseldi, bizim moralimiz düştü. Lakin diyor sultana, özetle biraz sertçe bir mektuptur. Burada tek sorun bu değil, senin ordunun içerisinde görünürde savaşan ama savaşmak istemeyen münafıklar var. Bunlara karşı çok sert tedbir almalısın, otoriteni sağlamlaştırmalısın. Hiçbir şekilde acıma gösterme bunlara karşı. Fetih olacak, bizim buna şüphemiz yok. Ben bunu diyor rüyamda da gördüm. Bizim duamızda da müjdemizde de bir kusur yok. Sen diyor ordunu sıkı tut ve bunun üzerine Fatih'in donanma komutanı başta olmak üzere bazı görev değişikliklerine gittiğini, pek çok askeri komutanı görevden aldığını, Zağnos Paşa'nın yetkilerini güçlendirdiğini, o gece motivasyona anti motivasyon yapmak için gemileri karadan Haliç'e indirdiğini ve Bizans'ın yükselen bütün moralini sıfırladığını ve hücumu sıklaştırdığını görüyoruz. Ve son hücumla birlikte Akşemseddin'le birlikte şehre girecekler. Ayasofya camiye çevrildiğinde de açılış hutbesini Akşemseddin okuyacak hak ettiği şekilde.
Ne kadar güzel. Ne güzel bir tarihimiz var. Ne güzel, ne gururlandırıcı, ne şanlı bir tarihimiz var ve bunların bundan 569 yıl önce yaşandığını düşünürsek ve bugün de çok özel bir gün olduğunu düşünürsek anlattıklarınız çok anlamlı, çok gurur verici ve bu bizim tarihimiz, bizim tarihimizi aktarmak, yeni nesillerin bizim tarihimizi, bize öz tarihi öğrenmesi, bilmesi, doğru bilmesi çok önemli. Gerçekten şanlı bir tarihimiz var.
Kesinlikle.
Her açıdan, her açıdan.
Kesinlikle.
Şu sakallı bıyıklı köse Akşemseddin mi?
Öyle betimlerler <laughs> genelde. At üzerinde şu hemen arkadaki daha mesela benzer. O Fatih yanındaki o gür sakallının size daha yakın olan işte şehre girenin o olduğunu, Akşemseddin olduğunu da söylerler.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz ama şöyle kısaca bir hocamın kitabını göstermek istiyorum size. Profesör Doktor Haşim Şahin, Dervişler, Fakihler, Gaziler, Erken Osmanlı döneminde dini zümreler, çok önemli. Dini zümreler özellikle erken Osmanlı'da aslında erken Osmanlı'da çok önemli ama bütün Osmanlı tarihinde büyük önem arz ediyor. Hocam da kitabında bunlardan bahsetmiş. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış. 4. baskısını yapmış.
Evet.
Hocam ne kadar güzel, keyifle okuyunuz. Bunu bir izleyicimize armağan edelim. Az sonra Spor Bakanımız bizlerle beraber olacak.
Memnuniyetle.
Bu bize mesaj gönderen ki telefonu nereden buldunuz ey halkım? Şu anda telefona mesaj yağıyor. Benim telefonumu nereden buldunuz? Lütfen Instagram'a yazınız. Telefondan mesaj atmayınız. Sizlerden birine gönderelim, hediye edelim. Hocamıza da çok teşekkür edelim. İyi ki geldiniz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Reklamlar, sonra yine biz.